Hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G çekiyoruz. Haydi başlayalım. İlk önce bir dakika. Bu burada dursun. P U B G'de başlaya basıyorum. Bugün sizlerle P U B G çekeceğiz. Evet, şimdi bak bakıyoruz. Açılmadı daha. Bu arada arkadaşlar bu videoyu atınca o saat on yedide bu video atılacak. Konuşuyor arkadaşlar. Ve ama hala açılmadı. Evet, açıldı. Birileri konuşuyor arkadaşlar şimdi. Ama gerek mi diyeceğiz?
Marked a location.
Bekliyoruz. Bence kapatalım arkadaşlar. Başlayınca açalım. Evet, evet arkadaşlarım, şimdi e, başladığı için iniyoruz. Atlamamız o zaman bilmiyorum. Evet. Şimdi siz sesleri duymamak istiyorsanız ben burada atlayayım bir de. Atla. Şey, şu sesi kapatalım. Saç şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bırakalım kamerayı. Ve iniyoruz arkadaşlar. Ya bu ne? Heh. İniyoruz arkadaşlar. Hadi in ya. Bir tane oynayacağız. O da burnumuzdan geldi ya. İn. İn in in. İndi. Evet arkadaşlar, şimdi silahlarımı bulayım. Silah silah silah. Bu, bu eve girdik arkadaşlar böyle. Bir tane silah buldum ama çok büyük değilmiş ya. Bundan daha büyükleri var. Aha! Öldüm ya. O kadar öldüm. Öldüm. Arkadaşlar tekrar başlayacağım ya. Çık. Neyse biz uçağa gelince açalım arkadaşlar. Çünkü bu kadar uzun olmasın size. Hadi bakalım. Birazdan açacağım. Ay birazdan açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı açtım. Şimdi başlatacağım. Ben neyse arabaya bindim. Ya daha çok arkadaşlar hemen öldük ya. O kadar hemen öldürülür mü ya? Neyse. Ben atladım. Çok güzel bir yerde atlamışım bence. Başkaları da atlamış. İnşallah bu şimdi şey yapmayacağız. Yanmayacağız. Hadi.
Haydi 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 haydi. Arkadaşlar olmuyor ya. Bu arada arkadaşlar annem müzik açmış. E, o yüzden özür dilerim. E, şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Buna gireceğim.
Fall back to safe zone.
Anladık. <laughs>
Help!
Yardım, birisi yardım istiyor. Ama ben yardım edemem. Allah. Ee, hadi alın bunları da alalım. <gasps> Oha, burada çok güzel şeyler var. Bu eve iyi ki girmişim. Ama daha bir tane silahım var. Bunun yukarı katı var mı? Yukarı katı yok bunun. Buradan çıkacağız maalesef. Şuradan çıkalım. Ya daha bir sürü ev var. Bakın bir tane. Aha. Vurun.
Enemy!
Anam. Ama benim takım arkadaşım değil. Arkadaşlar öldüreceğiz. Arkadaşlar şu an öldüreceğim ama ölmüyor. Hadi öl. Aa, öldü mü? Bilmiyorum arkadaşlar, öldü mü ölmedi mi? Neyse biz devam edelim. Git git git. Heh, sesler geliyor. Takılma bir de oluyor. Olmasın ya.
Enemy! Enemy down!
Vurun. Oy arkadaşlar en sonunda ölecektim. Silahım yok ama nasıl öldüreceğim bunu? Gidiyor. Ne yapacağız? Silah da yok. Şuraya bakalım. Silah. Silah yok, nasıl öldüreceğim ben bunu? Kaçtı bak, kaçtı. Kaçtı salak, kaçtı. Anam. Anam işte öldük. Öldük arkadaşlar. Çok kötü öldük. Hem de. Çok kötü şu an.
Enemy! Enemy down!
Benim takımımmış. Ne oldu? Arkadaşlar iyi misiniz? Arkadaşlar. Arkadaşlar at, attı bizi oyundan. P U B G bizi oyundan attı şu an ya. Takılıyor takılıyor. Bu nasıl bir oyun ya? Neyse devam ediyoruz. Hadi hadi P U B G hadi. Ben de arkadaşlar biz ben kapatayım, e, olunca açalım. Arkadaşlar şu an kamerayı açtım. Daha yeni bizi oyundan atmıştı, gördünüz mü? Şurada ineceğim.
La Kürdo aşağı.
Sessiz Sessiz olun arkadaşlar, sessiz olun.
Alo. Alo.
Çok kötü şeyler oluyor. Çok kötü. Birileri konuşuyor. Neyse. Evet arkadaşlar. Ya. Öldük. Maalesef. Oo. Devam edelim. Hep ölüyoruz zaten. Hepsini hep başımıza geliyor. Neyse devam ediyoruz. Neyse arkadaşlar ben kapatayım. Ee, açınca olunca gerisi açarım. Evet arkadaşlar, şimdi kamerayı açtım. Ee, şimdi kamerayı açtım arkadaşlar. Uçağa bindik. Bir şeye baktım, o yüzden ayağa kalktım arkadaşlar. Şurada ineceğim. Bekleyin Allah. Atladım. Evet, çok güzel bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi inşallah bu sefer vurulmayız ya. Hep vuruluyoruz. Hep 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 vuruluyoruz.
İniyorum. İn. İniyorum, az kaldı. İndim. Hadi koşun. Bildirimlerin gelmesini çok korkuyorum arkadaşlar. Aha. Vur silah. Hemen. Oo, Uzi aldık. Uzi silah. Ha. İlk yani başlangıçta da çok güzel silahlar aldım. Şu mermilerin hepsini alalım. Şimdi başka bir eve giriyoruz. Şuradan atlayalım. Oo, yardım çantası var. Hemen almamız lazım. Oo, al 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 al. Bayağı bir silahımız oldu vallahi. Birilerine vuruluyor mu? Ne yapılıyor? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ya. Ben şuraya girmiş miydik? Anam. Oh my god. Öldük ya. Abi biz niye hep ölüyoruz? Bizim günahımız ne? Kaçın bundan ya. Öldük. Evet arkadaşlar, öldüm. Oho, biz hep öldük. Bu bölüm hep ölüyoruz. Neyse. Zaten şimdi de kapatacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Alttan like atmayı, abone olmayı ya da zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu arada beni eğer e, benimle arkadaş olmak istiyorsanız benim ismim Ebru Kaya. Çünkü ablamın ismi. Çünkü benim adımı almamış. Normalde oluyor ama ben unutmuşum. O yüzden yapamamışım. Neyse. Bu arada şimdi arkadaş isteklerimize birazcık bakalım. Birazcık bunlara bakalım. Yani niye hiç bakmıyoruz? Arkadaşlar girdim de arkadaşlarım işte hiç yok gördüğünüz gibi. Çünkü ben arkadaş var işte olabilirim. Bakın burada bana istekler atmışlar. Hem de hepsi erkek. Ama ben onlara hayır dedim. Bakın hiçbiriyle arkadaş değilim. Hiçbirine atmıyorum. Bak şu kız ama. Yok, o da erkekmiş. Hepsi erkek. Niye bana kız gelmedi? Kız P U B G oynamıyor mu ya? Bence oynuyor. Evet şimdi ee, bakacağız biraz daha. Buradan çıkalım. Bakın ismini de göstereyim. Bakın burada yazıyor Ebru Kaya. Bak, şu mavi yerde. Şurada şu mavi yerde. Bence görmüşsünüzdür. Bakın şu e, bir kameraya koyuyorum. Bakın şöyle sallıyorum. Sallıyorum. Orada bakın sallıyorum. Görmüşsünüzdür bence. Görmüşseniz e, yorumlara yazın. Gördüm abla diye. Başka şeylere de bakalım şimdi. Neyse yani bugünkü videomuz bu kadar. Alttan like etmeyi, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada bugün video on, on saat on yedide gelecek. Bay bay. Aa, kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Kapatmayı unutmuşum. Görüşürüz. Bay bay.